Merhaba arkadaşlar, ben Esra. Bugün sizlere Lets'in beş farklı renkteki oyun hamurundan ve on parçadan oluşan oyun hamuru pizzacı setini anlatacağım. Hızlıca kutumu açıyorum. İçerisinden kutumuzun bir adet spatula, bir adet kesme silindiri, rulomuz, kalıplarımız ve pizzanın taban hamurunu basmamız için bir kalıp çıkıyor. Şimdi ben önce pizzamızın tabanıyla başlıyorum. Harika bir pizza ziyafeti çekeceğiz bugün. Önce hamurumuzu hazırlıyoruz. Bütün hamuru çıkartıyorum. Önce iki elimle hamuru yumuşatıyorum. İyice yumuşadıktan sonra elimle birazcık açtırıp kalıba güzelce yerleştiriyorum. Pizza hamurumuz hazır. Bunu şimdilik buraya bırakıyorum. Şimdi domates sosumuzu hazırlayalım. Böyle kenarlarıyla da oynarsanız biraz tam bir sos görüntüsü vermiş oluruz bence. Tam ortasına yerleştiriyorum. Şimdi ortasına serpiştireceğimiz peyniri hazırlıyorum. Bunu da şu şekilde pizzamızın ortasına yerleştiriyoruz. Domates sosu aşağıdan gözükecek şekilde. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Burada çok güzel malzemeler var. Domatesler, mantarlar, zeytinler. Önce domatesle başlıyorum. Şimdi kırmızıyla domatesimi yapacağım.
Buraya bir tane domates dilimini ekledik. Şimdi sırada zeytinleri ekleyelim. Buraya da zeytinimizi yerleştirdik. Şimdi pizzaların olmazsa olmazı mantarlarımızdan bir iki tane yapalım. Şimdi birazcık da sucuk yapalım. Buraya sucuğumuzu ekledik. Bir tane de sucuğumuzun hemen yanına sağlıklı bir brokoli koymak istiyorum. Şimdi brokolim de hazır. Az olan şey hamurumu bastırıp çıkartıyorum. Ve brokolimiz de hazır. Hemen sucuğumuzun yanına bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bir tane de mavi bir biber yapmak istiyorum. Eminim diyorsunuz ki mavi biber olur mu, ama tabii ki de bence olur. Çünkü bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. İsteyen mavi biber yapabilir, isteyen kırmızı brokoli yapabilir. Dilerseniz yeşil sucuk bile yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben mavi biberimi yapıyorum. Bir tane de mavi bir soğan yapalım. Beyaz hamurdan minik kaşar dilimleri yapacağım. Bakın gerçekten tıpkı bir rendelenmiş kaşar gibi.
Spatulamızla pizzamızı hemen bu ortaya alalım. Ben bugün sizler için mavi bir biberden, mavi bir soğandan, yeşil zeytinden ve tamamen farklı renklerden oluşan sağlıklı bir pizza dilimi hazırladım. Ee, sizler de dilediğiniz gibi, dilediğiniz renklerde, dilediğiniz malzemelerle pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Eminim çok keyifli vakit geçireceksinizdir. Lets Oyun Hamuru Pizzacı setine ve diğer tüm Lets ürünlerine lets oyun hamuru nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Sizler için hazırladığımız diğer videolardan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, oyunla kalın.